İstiklal Marşımızı okuduk. Türkiye Futbol Federasyonu Nesine ikinci Lig Kırmızı Grupta altıncı hafta mücadelesi artı değer Vanspor Motolüks altmış sekiz Aksarayspor ile karşı karşıya geliyor. Zorlu bir doksan dakika olacak. Vanspor Lig'e bomba gibi başlayıp ardından kötü sonuçlar almaya başlamış. Aksaray ise şu anda liderlik koltuğuna sahip. Ne bekliyordum dedi. Fuat'ın önüne doğru gelmedi. Sol kanada Onur'dan şimdi İbrahim'e doğru. İbrahim kaleciyle karşı karşıya, offside bayrağı havada. Şimdi tehlikeli bir noktadan Ahmet serbest vuruşu kullanacak. Kaleye doğru Cantu uzandı. Hasan içeriye doğru girdi ceza sahalarına. Hasan çekti. Hasan dışarıya doğru çıkardı. Kimse dokunamadı. Atak tazeliyoruz. Uzaklardan bir vuruş Bekircan. El beklentimiz var. Oyun devam ediyor. Şiteren bir çalım. Onur Ramazan toprağı markete gönderdi. Orta içeriye. Arka direkte Hasan dışarıya çıkardı. Gol şansı, vuruş, defans karşıladı. Sezer o noktada ayak koydu. İçeriye doğru uzun doldurdu. İbrahim o bölgedeydi. Bekircan kalkmış topa, boşta kaldı. Plase vuruş. Cantu, dönen top Cantu. Sağ kanattan içeriye doğru bir pas. Sezer ayak koydu. Boşta kaldı. Dönen top kaleci Ali bir kez daha. Fuat'tan önce Ali geldi, kontrol etti. Ceza alanı içerisine girdiler. Orta içeri. Öndüre. Defans karşıladı. Eyüp dışarı. Maalesef bir pozisyondan daha yararlanamadık. Koştu. Sezer onu karşılamıştı. Orta şansı kaleye doğru. Yan ağlarda. Mükemmel bir şut geldi. Beklenmedik bir anda. Maalesef, maalesef, maalesef Aksarayspor golü buldu. Maçın henüz ikinci yarısında ilk dakikalardı.
Kurtuluş'un çok yapacağı bir şey yok. İçeriye doğru Fuat'a, Fuat sırtı kaleye dön. Yerden zayıf bir vuruş Hasan Bilal'den. Muhammed Ali Doğan'dan atak şansı Aksarayspor için. Cengiz. Cengiz İbrahim'e doğru. İbrahim dokunamadı neyse ki. Kurtuluş'ta kaldı top. Kimse dokunamadı haliyle. Bir kez daha atak tazeleyeceğiz. Dışarıya doğru çıkarılan top. Hızlı bir atak şansı olabilir. Arkaya doğru kafa. Kaleci Ali. Kaleci Ali kontrol etti. Dakika altmış üç. İçeriye doğru bir pas. Tehlikeli olabilir. Yerden bir vuruş. Direğin dibinden dışarı gitti. Şimdi ayağının tozuyla Harun'a doğru bir top. Harun içeriye doğru kat etti. İçeriye girdi. Yerde kaldı. Maçın hakemi hayır diyor. Penaltı beklentisi Vanspor'da. Oyun devam ediyor. Taç atışı da kullanıldı. Hasan Bilal. Mert Örneğin hiç kimse yok. İçeride hiç kimse yok. Harun uzun doldurdu içeriye doğru. Aşırtıldı arkaya doğru. Ali için kolay bir top oldu. Orta şansı mı? Hayır. Harun'a. Şimdi orta şansı. Harun Kavaklıdere. Harun orta içeriye, defans karşıladı. Dönen top. Şut şansı olabilir. Vuruş. Kötü oldu. Bir kez daha yararlanamadık pozisyondan. Dakika seksen yedi. Oyuncu değişikliği. Eyüp ileriye doğru gönderdi. Kimse dokunamadı. Top Aksarayspor'da kaldı. Dediğim anda maçın hakemi son düdüğü çaldı. Vanspor bir demeyi çok isterdim ama yine Elazığ'daki maç gibi Van'da iki haftadır üst üste kendi evimizde kaybediyoruz.